Çok iyi. Çünkü mesela kızın yaşı işte yaşı yirmi otuz yaşında da neredeyse elli.
Daha öncesinde yirmi üç yıl Sağlık Bakanlığı'nda hemşire olarak görev yaptım. Görevim sırasında gerek hayvanlara olan tutkumuz, gerek doğaya olan tutkumuz, eee, gerekse bu vatana millete bir hizmet olsun diye bir yola çıktık ve veteriner fakültesine girdik. Eee, veteriner fakültesinden dereceyle mezun olduktan sonra belli bir süre daha memuriyetime devam ettim. Eee, daha sonrasında memuriyetten ayrıldım ve özel klinik olarak Kastamonu Daday ilçesinde hizmet vermeye başladık. Ee, çalışmalarımız e, bu şekilde çiftlik ortamlarında, aile işletmelerinde ve kliniğimizde devam etmektedir. İnsanın içerisinde sevgi olmadan bu işi yapması mümkün değil. E, ister istemez e, ben de Anadolu'dan bir insan olaraktan her ne kadar babam memur olsa da yaz aylarında sürekli köyde yetiştik ve büyüdük. E, bir cana hizmet etmek aşkıydı bu aslında. E, gerek bunu insanda da yaşadık yıllar boyu. E, şu anda da veteriner sektörde bir cana hizmet ediyoruz. Izdırabı hafifletebiliyorsak ne mutlu bizlere. E, belli bir bilgi birikimine ister istemez beşeri sektörde sahip oluyorsunuz. Bunu veteriner fakültesinde de e, bir hekim olarak taçlandırıyorsunuz. Bu iki bilgiyi de e, birleştirip bir armoni oluşturma idi bizimkisi. E, bunu da gördük. Bazı çok başarılı çalışmalarımız da oldu. Özellikle korona döneminde ben hemşire olarak görev yaptım. E, Türkiye'deki ilk korona nöbetini tutanlardanım. E, bize çok şey, beşeri hekimlik bize çok şey kattı. Biz bunu veteriner hekimlikle beraber süsledik ve e, insanlığa bir şekilde hizmet etmeye çalışıyoruz. Çünkü e, şöyle düşünelim, bir insan hastalığının birçoğu hayvansal kaynaklı olabiliyor. Bunu korona döneminde herkes gördü. E, zoonoz hastalıklar var, herkes görüyor. E, köpeklerle ilgili bir sürü yasa tasarısı, köpeklerin köpeklerle ilgili bir sürü tartışmalar oluyor. Bunları görüyoruz. E, her şeyden önemlisi e, şöyle diyelim, beşeri hekimlik insan için, e, veteriner hekimlik insanlık içindir. Biz de insanlık için çalışmaya devam ediyoruz. Biz e, sağlık sektöründe çalıştım yirmi üç yıl ve e, ben otuz yedi yaşımda veteriner fakültesini kazandım. Bunu tüm gençler Daha dinamik olabilecek şekilde, daha iyi bir şekilde kazanabilirler, okuyabilirler. Bizlerden çok daha iyi bilgiye ve donanıma sahip olabilirler. Ee, biz bundan sonraki hayatımızı artık hayvanlara vakfettik. Ee, beşeri anlamda da çalıştık. Ee, veteriner anlamda çalışmak Allah nasip etti. Ee, ama gençler hiçbir şekilde hedeflerinden yılmasınlar. Dediğim gibi ben otuz yedi yaşımda veteriner fakültesi kazandım. Hem çalıştım, gece nöbete gittim, gündüz okula gittim ve bu şekilde hem de dereceyle mezun oldum. Sizlerden de e, çalışmanızı ve hiçbir şekilde hedeflerinizden yılmamanızı dilerim. İnsanlar sevdiği işi yaptığı zaman daha bir şevkle yapıyor, daha mutlu yapıyor. Ee, ve sevdiğiniz işi yaptığınız zaman daha başarılısınız. Başarının sırrı sevmekten geçiyor. Evet abi, geçmiş olsun.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Ne şikayetiniz vardı?
Şimdi şikayetlerimiz bunlarda.
Tamam abi.
Ee, öksürük var, bunda hafif öksürük var, bunlarda iştahsızlık var.
Tamam ablacığım.
Tam olarak yem bitirmiyor, bu da ara ara öksürüyor.
Tamam. Tamam. Hayvanların diğer hayvanlara ilgisi falan nasıl?
Ee, anormal bir şey yok, şikayeti yok.
Tamam. E, yemini tam verdiğin zaman hepsini bitirmiyorlar değil mi?
Bitirmiyor.
Bitirmiyor. Öksürükleri her gün oluyor mu?
Arada, arada oluyor.
Arada. Tamam. Tamam. O zaman bunların hepsini muayene edelim. Ona göre tedavilerine başlayalım.
Tamam, siz ne gerekiyorsa onları yapalım.
Tamam. Tamam.
Yapalım. Bir haftadan beri böyle.
Bir haftadan beri. Tamam. Ee, akciğerlerinde bunun pnömoni başlamış.
Evet, ne yapmamız gerekecek?
Tamam mı? Buna medikal tedavisine başlayacağız. Ee, birkaç gün içerisinde eski düzenini bulacaktır.
İnşallah.
Rahatlıkla.
İnşallah.
Tamam mı?
İnşallah. Bütün...
Bunu o şekilde halledeceğiz.
Ha.
Nasip olursa. Tamam. Paşam, paşam, paşam gel.
Tamam.
Kaçmayacak bir şey var.
Bu da Yücel'imiz. Doktoru ismini verdik. Sağ olsun yavrumuzu sapasağlam hale getirdi.
Bu da geçmiş dönemde tedavi ettiğimiz hastalardan bir tanesi.
Öksürüğü duydunuz bu arada.
Hı hı. Ona göre tedavi başlayacağız.
Evet, aynen. Ee, hayvancılıkla uğraşıyorum. Bütün köydeki komşularımız gibi. Ee, ve hayvan hastalığını, hayvancılık yaparken hayvan hastalığı illaki yaşıyoruz. Ben de yaşadım hayvan hastalığı. Ee, ve e, yakın tarihte hayvanımda benim bir e, rahim çıkması diye benim anlatabileceğim dilde yaşadım. Sağ olsun e, Yücel Bey çok yardımcı oldu. Çok bilinçli bu konuda. E, bir on günlük tedaviyle ineğimi çok normal hale getirdi. Daha öncesinde Ee, Bir sene öncesinde ineğim çok artık kalkmaz durumundaydı. Yattı ama kalkmayacak durumdaydı. Ben artık hani son çare kesim gibi düşündüğüm durumlar oldu. Ee, Allah razı olsun kaldırabileceğini, bir üç dört gün müsaade etmesini, kendisine müsaade etmesini söyledi. Ee, ve dediği gibi de dördüncü günü benim ineğim ayağa kalktı. Toparladı ve kendi de e, şu an normal inek haline döndü. Ben ra-, e, bütün randımanı aldım. Kendisinden e, emeği geçen arkadaşlara teşekkür ederim. Yücel Bey'e de, e, bütün diğer veteriner arkadaşlara da bu konuda yardımcı oldukları için teşekkür ederim. Çok e, o dediğim, anlattığım rahim e, sıkıntısı yaşadığı ineğimin e, durumu çok sıkıntılıydı ve buzağısını o kurtardı gibi, yani anneyi kurtarınca ben de tabii ki yavrusuna Yücel koydum. <laughs> İsmini Yücel olarak verdim.
Birazcık daha kırmızı olsa bayılırım sana. Gel öp beni gel. Gel öp beni gel. Gel buzağıcığım gel. Öpsene lan.